Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Anneler Günü için anneme hediye olarak hazırladığım çok güzel bir model başladım. Size onun yapımını en baştan anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben şöyle siyah bir yazmaya zürafamı geçirdim arkadaşlar. Zürafa yaptım şu kadar size modeli gösterebilmek için. Arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız sosyal medya hesaplarınızda veya sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Ben bu şekilde kum boncuklarımı hazırladım. Bunların hepsini kullanmayacağım ben. Kullanacaklarımı birazdan göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar hemen modelimin yapımına başlayayım. Şu şekilde şuradan ipimi iki düğüm atarak başlayayım arkadaşlar. Şimdi burada fazla olan ipimi kesiyorum. İpimi kestikten sonra şimdi devam ediyorum. Yanındaki zürafaya geldim ve bu şekilde geniş bir yuva oluşturdum. Sonra ipimi geri döndürüyorum arkadaşlar. Ve buraya iki tane sinek kanadı yapacağım. Ben siyah yazmayı tercih ettim. Annem siyah rengi sevdiği için. Sizler beyaz da yapabilirsiniz. Annelerimize, kayınvalidelerimize, büyük annelerimize yapılabilecek bence çok güzel bir model. Hem kibar duruyor hem de çok gösterişli duruyor arkadaşlar. Anneler Günü için çok doğru bir seçim olacağını düşünüyorum ben. Şimdi iki sinek kanadı yaptıktan sonra ipimi bu şekilde aşağı indirdim. Ve bir zürafa yaptım yanına. Şimdi de arkadaşlar az önce olduğu gibi yine bu şekilde geniş bir yuva yaptım.
Sonra tekrar ipimi geri döndürdüm. Bu şekilde. Şimdi sinek kanadını tamamen yapmıyorum da ilk önce bakın şurasını yapıyorum. Sonra ipimi yukarı çıkarıyorum. Ve bu noktada bir tane ip alacağım şimdi. Pardon. Bir tane boncuk alıyorum ipime. Bunun arkası darmış. Hemen yeni bir boncuk alayım. Arkadaşlar iğnemin arkası daha ince olanı hemen takayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Boncuğumu alıyorum. İpimden geçirdim. Bakın bu noktada boncuğumu taktım arkadaşlar. Şimdi ipimi buraya düğüm yapıyorum. Boncuğu sağ tarafta bırakıyoruz arkadaşlar. Bu tarafta kaldı boncuğumuz. Ve şu şekilde buraya bir yuva oluşturdum. Bakın böyle. Ve ipimi tekrar başa çeviriyorum. Ve şuradan tutuyorum bakın. İpin en başından tutuyorum. Ve bu tarafın başını sıfırlıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya şu şekilde sinek kanadı yapacağım. Ve şimdi burada tekrar boncuk alıyorum. Bakın bir tane boncuk aldım. Ve sinek kanadı yapıyorum. Şimdi tekrar sinek kanadı ve ipi tepesine çıkardığım zaman tekrar boncuk alıyorum arkadaşlar. Ve tekrar ipimi aşağı indiriyorum.
Şimdi tekrar sinek kanadı yapıyorum. Ve tekrar burada boncuk alıyorum. Bakın dikkat ederseniz sinek kanadının üstünü uzun bırakıyoruz biraz. Yani şu aralığı. Bu biraz uzun oldu, onu ayarlayalım. Şu şekilde uygun. Evet. Sonra arkadaşlar şuradan bir düğüm atıyorum ben. Bu şekilde daha muntazam durması için. Sonra da sinek kanadımı aşağıya indiriyorum. Ve şimdi bunun yanına bir sinek kanadı daha yapıyorum. Şimdi arkadaşlar benim ipim kısaldığı için burada çift düğüm attım. Hatta ipimi şuraya indireyim. Orada çift düğüm atıp bitireyim ve oradan devam edelim. Şu şekilde ipimi sıfır şekilde keseyim. Şimdi hemen ip takayım ve devam edelim birlikte. Ben bu modeli çok sevdim arkadaşlar. Bu şekilde siyah yemeni de gerçekten çok güzel gösteriyor kendini örnek. Böyle hayal edin yani bütün yemeni de modelin bu şekilde olduğunu. Başa takınca da çok güzel oluyor. Hem anneler günü için annelerimize hem çeyizlik de yapabilirsiniz genç kızlarımız için. Şimdi devam edelim. İpimi buradan ekliyorum tekrar çift düğüm atarak.
Başlangıçlarda ve bitişlerde yeni öğrenen arkadaşlar için söyleyeyim bunu. Her zaman çift düğüm atın arkadaşlar. Normal oyanızı yürütürken tek de yapabilirsiniz, çift de yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Ama özellikle ve başlarken, bitirirken lütfen mutlaka çift düğüm atın. İpinizin hiç açılmaması için. Şimdi arkadaşlar şurada yaptığım gibi ipimi indirdim. Tekrar araya bir tane zürafa yapıyoruz. Sonra şimdi tekrar yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın yuvamız bu şekilde biraz daha büyük yapıyorum diğer zürafalarımdan. Devam edelim şimdi. Şöyle kameramı da sabitleyeyim arkadaşlar. Evet. Şimdi burada sinek kanadı yaptığım zaman bu tarafa dönmeyeceğim arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz örneğimizi. Yaparak da göstereyim. Bu şekilde devam edeceğiz yanına doğru. Yani ipimi buraya getirmiyorum. Az önce şöyle devam ediyordum ya ikinciyi yapınca. Burada şimdi yanına tekrar sinek kanadı yapmaya devam ediyorum. Sola doğru ilerletmiyoruz, yani sağdan devam ediyoruz örneğimize. Bu arada kullandığım ip bu siyah altın başak. Bakın sinek kanadımı yaptım. İpimi aşağıya indirdim. Bir tane zürafa yapıyorum yanına. Ve şimdi tekrar yuvamı oluşturuyorum burada. Yuvayı oluştururken bakın biraz daha büyük zürafa yaptık. Şimdi tekrar ipimi sola doğru çektim. Burada gene yarım sinek kanadı yapacağım. Hemen bunun üstüne ipimi çıkardım. Ve şimdi bu noktada boncuğumu alıyorum. Evet, boncuğumu aldım. Şuraya ipimi atıyorum. Bakın şurayı da şöyle paylı bir şekilde bırakıyorum arkadaşlar ki buraya Az önce şurayı yaptığım gibi doldurabilelim. Yuva oluşabilsin yani. Yuvam için pay bırakıyorum. Tekrar ipimi sola getirdim ve sinek kanadını yapmaya başlıyorum. İpimin üstüne çıktım ve az önce olduğu gibi boncuğumu alıyorum arkadaşlar. Bazen bu kum boncukların arkası çok dar denk geliyor. Hepsinde iğne geçmeyebiliyor maalesef. Üst üste darlar denk geldi. Şimdi olacak, evet. Şimdi şunları tekrar koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi sinek kanadımın aşağıya doğru olan ipini indiriyorum. Elimle tutarak, ayarlayarak. Şimdi ikinciyi yapacağım. Bir pırpır yaptım. İpimi üste çıkardım. Bu noktada boncuğumu alıyorum iğneme. Yine dara denk geldik. Şimdi hemen, evet, doğru boncuğu bulduğuma göre devam edebilirim. İpimi tutarak aşağı indiriyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü yapacağım. Evet. Şimdi boncuğumu alıyorum. Boncuğumu yine getirdim buraya arkadaşlar. Ve ipimi aşağı indiriyorum.
Şimdi de bakın bu noktada şuraya bir düğüm atıyoruz. Ve sinek kanadımızın devamının olan ipini, yani şurasını aşağı indiriyoruz. Ve yanına bir sinek kanadı daha. Şimdi arkadaşlar model kendini devam ettirince gösteriyor. Video çok fazla uzamasın. Ben modeli anlattığım şekilde aynı işlemleri uygulayarak devam edeyim. Şöyle güzel kendini gösteren haliyle size göstereyim. Şimdi geliyorum arkadaşlar.
Evet hanımlar, bugünkü modelimi de tamamladım geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek de emeğime destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 70-75 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.